Çekiyoruz. Yanımda Çetin var. Biliyorsunuz ki onunla çok çek. Anam! Koyun çıktı. Ne gıcık bir koyun. Benim kaç yünüm varmış bakalım. 0. Tüh. Neyse. Kıralım şu. Kömür çıktı, kırdım. Bir tane kömürümüz oldu, yaşasın. Dur.
Ben gidiyorum.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşım gidiyor. Artık başım belada değil Allah'ım.
Allah'ım.
Arkadaş. Bu ne? Gitmiyor yanımda arkadaşlar.
Gideceğim.
Gidiyormuş. Allah'a şükür.
Mehmet.
Dalgacı. Evet. Benim senin işim yok. Gidiyor. Başka kişiye de onu. Ne gıcık.
Küçük oğlum.
Evet. O da sensin kardeş. Arde. Buradan. Tamam. Taş kazma. Arkadaşlar gitti başımın belası. Başımın belası gitti arkadaşlar. Ah, kafamız dinlendik. İnşallah bir daha gelmez. Ben şimdi onu ne yapayım? Ne yapayım? Öldüreyim mi arkadaşlar? Yemin billahi bak. Öldüreyim mi? Akşam oluyor. Akşam oluyor. Benimle biraz... Haram! Yürü git. Arkadaşlar biliyorsunuz ki domuz haramdı. Bir dakika, bir şey size söylemeyi unuttum. Size bir şey söylemeyi unuttum. Bak yine geldi. Şu gıcık. Bak. Vallahi döveceğim seni videoda. Ya bak yürü git. Ya yürü git. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir sinir ediyor. En gıcık arkadaşım bile. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Roblox oynayamayacağım bundan sonra. Tamam mı? Neden abi, neden abi yorumlara yazmayın. Çünkü benim Roblox şeyim silindi. Sonra yüklenmiyor bir daha. Öyle diyeyim ben size. Çünkü yüklenmiyor nedense.
Yüklenmiyor. Yüklenmiyor, yüklenmiyor. Kardeş, koyun sinetini alabilir miyim? Yemin billah aldım. Arkadaşlar, reklam çıkmıştır ki. Birazdan videoyu kapatacağım ki. Ah vallahi söz dinlemem. Birazdan onu döveceğim. Yemin billahi. Birazdan onu döveceğim. Görecek o. Arkadaşlar, telefona bir halt yedik. Neyse, videoyu bitiriyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Belki yarın videoyu gönderirim. Tamam mı? Yeni video gönderebilirim. Ondan benim videolarımı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.